Abi müzik gaza getiriyor insanı ya. <laughs> Müzik fena sarıyor aga. Gerçekten. Güller han. Sıkarlar oğlum. Kaçma şişko. Götüne de sıkalım. Usta! Koridoru tutmuşlar. Sıkayım mı usta? Ne oluyoruz oğlum? Ne oldu lan? He? Ya bakalım. Bakalım sağa sola bakıyoruz. Oo, baskın yiyoruz. Pezevenk ya. Az siktir. Usta. Made in Turkey yazıyordu. <laughs> Uçurduk bunu ya. Evet arkadaşlar, beyler, bayanlar ve cinsiyeti belli olmayan kardeşlerim, yeni bir videoya gönülden hoş geldiniz diyorum aga. Bugün Kurtlar Vadisi'nin bir oyununu oynayacağız aga. Benim yeni haberim oldu lan. Kurtlar Vadisi'nin bir oyunu varmış. Ücretsiz, herkes oynayabilir. Her bilgisayarla oynayabileceğim bir oyun. Çok keyifli bir şeye benziyor aga. Bir de basit bir oyun. Basit oyunları ben daha çok seviyorum çünkü insan rahat bir şekilde oynamak istiyor, biliyor musun yani? Herkes böyle ağır, zor oyun yapıyor bu aralar. Yani bu oyunu mu öğreneceğim bir de yani? Zaman mı harcayacağım? İstemiyorum böyle yani açıkçası. O yüzden böyle kolay, basitlendirilmiş bir oyunda çok zevk verebiliyor yani. Kurtlar Vadisi bir diziydi. Gençler belki bilmeyebilir. Biliyorsanız da gösterin kendinize. Kurtlar Vadisi yani genel kültür abi. Yani bunu herkes bilmesi gerekiyor bence. Her neyse. Direkt de başlayalım aga. Kurt Polat diye geçiyor. Basıyorum aga. Türkçe'yi seçelim. Heyecanlandım, basıyorum aga. Oğlum. Bizi dinle. Çok iyi yapmışlar abi ya. Şimşek falan da çakıyor arkadan. Dolunay falan. Başlatıyorum. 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 Aha. Çengelköy, İstanbul falan. Tamam. Haziran. Abdülhey kapıda.
Abdüleyim'i yediler. Sikerim oğlum sizi. Keyifli lan oyun. Abi müzik gaza getiriyor insanı ya. <laughs> İskender'in adamları mısınız? Çık lan ortaya. Müziğe dikkat et aga. Siktir lan. Tek kurşun aga. Bölüm tamamlandı. Çok iyi aga. Müziğe dikkat et. Tamam. Devam. Müzik fena sarıyor aga. Gerçekten. Güller Han. Yalçın Bulut'un müziği çalıyor ha. Bu da güzel müzikti abi ya. Nereye kaçıyorsun lan? Pezevenk ya. Kaçma. Testere Necmi'ye benziyor bu ha. Sıkarlar oğlum. Kaçma şişko. Götüne de sıkalım. Müzik sarıyor aga. Usta! Koridoru tutmuşlar. Sıkayım mı usta? Memati. Memati de acayip ya.
Arapçadan isminin ismi, isminin anlamı ölümmüş. Memati. Ne oluyoruz oğlum? Ne oldu lan? Ha? Memati adamı şey yapar yani. Siker moruk. Memati yakıyor moruk ya. Şimdiye kadar iyi ilerledik ya. Ha? Koridoru da temizledik. Ofis baskınından çıktık. Şimdi pusu diyor bakalım. Bakalım sağa sola bakıyoruz. Oo, baskın yiyoruz. Pezevenk ya. Hop, ne oluyoruz? Ha siktir! Sık lan! Kıl payı amına koyayım. Sonunu düşünen kahraman olamaz aga. Seni var ya, hepinizi yerim aga. İskender'in adamları mı lan bunlar? Oğlum ya, acayip sarıyor ya. Oğlum. Pezevenke bak ya. Ne oldu lan? He? Temizledim mi size? Pezevenk. Usta. <laughs> Made in Turkey yazıyordu. <laughs> Uçurduk bunu ya. Ne oluyor lan?
Iskaladık. Ne oldu oğlum he? İsterse tankla gelsin. Aha bununla geliyorlar. Evet. Kolumuz kanadı. Kahvelik gizli yapılır, gizli kalmaz. Evet, tebrikler diyor. Ofisi başarılı bir şekilde savundun ancak görevin henüz bitmedi. Bu hain pusuyu kuran, kuranlardan intikamını alman gerekiyor. Devamı mı var bu oyunun? Yok herhalde. Sadece tekrar oynaya galiba basabiliyorsun. Her neyse bayağı bir keyifliydi aga oyun. <laughs> Ya böyle oyunlara devamını yapın ya. Keyifli oluyor böyle şeyler. Müziğe baksana, sarıyor aga. Yapın lan böyle oyunlar. Vallahi bak, oyun yapanlara falan yollayın, yapsınlar. Yapın da biraz oynayalım yani. Keyfimiz yerine gelsin. Evet arkadaşlar, beyler bayanlar. Abone ve like ve bir dahaki videoya görüşmek üzere. Yorumlara da yazın he. Unutmayın beni.